Ratchet, geri dönüyoruz. Hemen varış koordinatlarını kullan.
Vay canına.
Bence çok ucuz atlattık. Peki ya Cliffjumper?
Ah, o patlama mıydı? Çarpıştınız mı? Gelecek sefere ben de gelsem.
Bak.
Hey hey Miko, gidip robotların çorap dolabında ne var diye bakalım.
Ciddi misin?
Arcee, orada ne gördün?
O Cliff değildi. En azından artık değildi. Mutasyona uğramıştı. Eskiden gördüğümüz kon deneylerindeki gibiydi. Ah. Ben iyiyim. Sadece başım döndü.
Robotların başı döner mi?
Robotların duyguları var.
Robotlar acı çekiyor.
Bu da nesi böyle?
Bilmiyorum. Cliff bununla kaplıydı. Ondan sızıyordu.
Arama banyosuna gir. Hemen.
Optimus, canını sıkmak istemem ama telefon çekmiyor.
Bir güvenlik önlemi. Silo duvarları radyo dalgalarını geçirmez.
Eğer annemi hemen aramazsam polislerin beni aramaya çıkacağı kesin.
Bir kanun mu çiğnedin?
Sokağa çıkma yasağı var. Gece 10'da başlıyor.
Ben de eve dönsem iyi olur. Yoksa bir sene ceza alırım.
Dünya gelenekleri. Göz önüne almamıştım. Ama hala bir güvenlik sorununuz var. Bulkhead, Miko'yu evine kadar götür.
Harika! Geçici ailem çok şaşıracak.
Ve araç şeklinde gizlice gözlem yapmaya devam et.
Bebek bakıcılığı, anladım.
Aa!
Bumblebee, sen Ref'e göz kulak ol. Ratchet,
Meşgulüm.
Arcee, sen de Jack'e eşlik et.
Ah, hala başım dönüyor.
İyisin, doktorun öyle diyor.
Ah.
Arcee, şunu bilmeni isterim. Arkadaşın için çok üzüldüm.
Sen ondan ne anlarsın ki?
Bir tek senin mi sorunların var?
Şımarıklık sorunları sayılmaz.
Ah, şımarıklık sorunlarım seninle tanıştığım gece başladı.
Konlar.
Hayır, annem.
Jack?
Anne, <laughs> sakın kızma, açıklayabilirim.
Öyle mi?
Jackson Darby, bunu konuşmuştuk.
Biliyorum ve...
Hayır, bilmiyorsun. Zaten evde olmadığında endişe ediyorum. Şimdi bir de buna motosiklet eklendi.
16 yaşındayım. Sonsuza kadar bisiklete binemem ya.
Bunun parasını nereden buldun?
Kullanılmış. <laughs> Aslında kötü kullanılmış. Bir sürü onarım gerekiyor. Ama sorun şu. Bunu satın aldığımda bir çocuktum. Ama artık değilim. Hep sorumlu seçimler yapmamı söylerdin. Ben de bunu seçtim. Ve sorumlu olacağım. Yemin ederim.
Sen mi? Sen daha odanı bile toplayamıyorsun.
O bununla aynı sorumluluk değil.